Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün rasyonel sayıları anlatıyorum. Rasyonel sayılar ne demek? Şimdi A bir tam sayı ve B eşit değildir sıfır olmak üzere A bölü B şeklinde yazılan sayılara rasyonel sayılar denir. Yani A payı gösterir, B paydayı gösterir. Bölü çizgisi olarak ifade ettiğimde kesir çizgisine eşittir. Burada pay herhangi bir tam sayı olurken B sıfır hariç herhangi bir sayı olması gerekiyor. Sıfıra eşit olduğu zaman diyeceğim ki tanımsız. Yani A, A bölü B şeklinde yazıldığında pay ve paydayı ta-, e, karıştıran canlar için şunu söyleyeyim. E, pay kısa yazılan, payda uzun yazılan. Yani paydayı ağır olarak düşünün, pay hafif olarak düşünün. Payda payı taşıyabiliyor, doğru mu? Alttaki payda üstteki pay olarak tanımlamam söz konusu olacaktır. Şimdi örneklerimizi verirsek eksi iki bölü beş, üç tam iki bölü yedi, sıfır tam onda dokuz. Bakın sıfır tam onda dokuz olarak ifade ettiğim şu ondalık kesirler de aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Neden? dokuz bölü on şeklinde yazdığımda bakın payda sıfırdan farklı bir e, sayı olarak girdiğimde dokuz bölü on kesirli ifade aynı zamanda rasyonel bir sayıdır. Eksi dokuz bölü sekiz hem rasyonel sayıların eksileri hem de pozitifleri yani artılılarını görüyorsunuz. altı tam sayılarda aynı zamanda rasyonel sayıdır. Neden? Çünkü ben altına gizli bir bir yazarsam, altında gizli bir bir vardır. Altına bir yazarsam altı bölü bir altıya eşittir. Aynı zamanda bölü olarak yazdığım için ne, nasıl ifade edildi? Rasyonel sayıya döndü. Güzel. Peki sıfır bölü bir nedir? Yine altında gizli bir bir olarak yazıldığında sıfıra eşittir ve rasyonel sayıdır. Peki bir bölü sıfır dersem rasyonel sayı olur mu? Ne demiştik? B eşit değildir sıfır olacaktı. Yani payda alt tarafta bulunan sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Dolayısıyla neye eşittir? Bu tanımsız diye ifade edeceğim buraya. Şurada da ifade etmişim dört bölü sıfır tanımsız. Şimdi ben bunu e, aklınızda tutabilmek için şöyle ifade ediyorum. sıfır bölü bir sıfıra eşit. Yani e, insan vücudunu tanımlarsak kafa yukarıda olduğunda kafaya eşit olsun. bir bölü sıfır denildiğinde hiç altta insan vücudunun e, altında kafa tanımlanıyor mu? Hayır, böyle bir insan tanımlayamıyorum. Dolayısıyla buna da tanımsız diyorum. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. E, derslerde öğrencilerime de bu şekilde söylüyorum ve rasyonel sayılar Q ile gösterilir diyoruz. Evet.